Evet, merhaba arkadaşlar. Buna siz mutlu olabilirsiniz. Ben üzülebilirim. on iki otuzda çekemeyeceğim çünkü. Çünkü kahvaltıdan sonra denize gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden ben şey yapayım.
Hani nerede ki?
Bana kalsa boş olsun.
İçi boş olsun. Tamam. Oldu mu? He?
Evet arkadaşlar. Tabii ki de ben size göstermiş, göstermemiştim doğru ya. Bu hediye paketi var ya arkadaşlar. Bunun içine canım kardeşim şeyini aldık. Magnetini. Ya burada altın kaşık var. Aslında sekiz yüz lira ama <laughs> hem hediye olduğundan dondurmayla
Ya.
hediyeye geldi. Beleşe geldi. Ama dondurmaya yok. Burada da böyle altın kaşık çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Altın. Gerçek bu. Saf altın. Sırf sekiz yüz lira. Tabii ki de oraya plastik yaparlarsa sekiz yüz lira boşuna gider. Ama gerçekse doluya gider yani, anladınız mı arkadaşlar? Hadi bay. Video like atıp abone olmayı unutma, yoksa yatağının altında gibi gibi çıkar. Bay bay.